Eee, o yüzden kararlarınızın arkasında durun. Eee, sürecin muhtemelen farkındadırlar. Yani narsist bir eş varsa bir baba da vardır aynı şekilde. Çocuklar bunu değerlendirebiliyorlardır o süreç içerisinde de. Eee, sizin yanınızda olurlar ya da olmazlar. O tabii ki bilmiyorum. yirmi ve on dört yaşındalar. Biraz daha böyle artık yavaş ilerlemiş birisi ergenlik döneminde, birisi birey olma süreci içerisinde nasıl tepki verirler, eee, bilemiyorum ama sizin muhakkak böyle şey durmanız gerekiyor. Sınırları çok net bir şekilde çizip o şekilde bence yaklaşmanız gerekiyor. Sen ne diyorsun böyle bir süreçte?
Şimdi tabii çocukların yaşları büyümüş, artık çocuk değiller.
Yani çocuk değiller, aynen öyle.
Ergenler, gençler. Ergen ne demek? Erken gençlik dönemindeler.
Dönemi.
Çocukluk bitti artık. Onu çocuk demiyoruz.
Kesinlikle.
Ee, şimdi ne kadar çocuk olmasalar da anne ve babanın ayrılması, bir ailenin parçalanması e, taraflar açısından son derece travmatik, sarsıcı bir olay.
Tabii ki, tabii ki.
Allah'ın arşı sarsılır diyor hadiste. <clears throat> Boşanma söz konusu olduğunda evet Mevla mübah kılmıştır. Elbette onun mübah kıldığı bir şeyi bizim yanlıştır deyip e, yasaklamak, müsaade etmemek gibi bir şeyimiz yok, hakkımız yok.
Değil, evet.
E, ben boşanmaya karşı değilim. Ben evliliğe inanıyorum.
<chuckles> Evet.
E, kaderin yanlış yapmadığına inanıyorum. İki insanı bir araya getirmekle, ki burada sona bakmıyoruz, yirmi bir yıl boyunca mutsuz giden bir evlilikten bahsediyor hanımefendi.
Hı hı. Evet.
E, kader yanlış yapmadı. Esasında e, o iki insanın potansiyelini göz önünde bulundurarak onları bir araya getirdi. Fakat onlar potansiyellerini bir türlü açığa çıkartamadılar.
<chuckles> Çıkarmayı bilemediler.
Kendilerini gerçekleştiremediler. Fabrika ayarlarına dönemediler. Dönemedikleri için de ne oldu? Defolu, arızalı oldukları halde bir ilişki tesis etmeye çalıştılar.
İnşa etmeye çalıştılar.
Ve o bireysel arızalar ilişkiye yansıdı. Çünkü ilişki o bütünü oluşturan tarafların bir aynasıdır. Bakıyoruz, geliyor çiftler. Anlatın ilişkinizi diyorum. Anlatıyorlar. Bireysel sorunlar ilişkiye yansımış, bulaştırmışlar.
E, tabii ki.
Virüslü ilişki.
Aynen öyle.
Ee, hani bağlantı kuruyorsun değil mi? İki Bluetooth bağlantısı. Ee, dosya aktarırsa aktarırken ne yapıyorsun?
<chuckles> Virüs var diyor.
Virüs de aktarıyorsun. Birbirine bulaştırıyorlar sürekli.
Evet.
İlişki üzerinden bulaştırıyorlar. İlişki virüslü. Ee, dolayısıyla şimdi çözümle bireysel problemler çözülecek ki ilişkideki problemlerde ne yapılsın? Çözülsün. Neyse gitti artık yirmi bir yıl. Demek ki tükendi, bitti, kalmadı.
Evet.
Acil çıkış kapısına ne yaptı? Yöneldi izleyicimiz. Tamam, olabilir. Bir kapı kapanır, bin kapı açılır.
Açılır. Bu bir son değil.
Ee, bu bir son değil.
<chuckles>
Bunu bir yeni başlangıç olarak görmek gerekiyor. Geçmişi düşünmek, e, keşke
Demek, evet, doğru değil.
de bu ifadeyi kullanmak doğru değil. Keşke demeyiniz diyor. Geçmişte olan kaderdi. Neydi? İkinizin gerçeği böyle bir yaşantıyı hak etti.
Doğurdu, evet.
Böyle bir yaşantıyı gerektirdi. Kaderde peki o zaman dedi. Madem bunu istiyorsunuz alın dedi. Ve böyle bir hayat verdi size.
Hı hı.
Kelbaşa şimşir tarak yok. Kusura bakmayın. Yok yani öyle bir şey. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani hak ediyor derken hani cezadan falan bahsetmiyorum. Yani getirdiğin ekmek üç tane köfteyi mi gerektiriyor? Kader sana üç tane köfte ama ben bununla doymam. Ekmeğini artır diyor. Köfteni artırmak istiyorsan diyor, ekmeğini artır diyor.
<chuckles> Evet.
Ekmeğini artırırsan kader de köfteyi şey yapıyor, artırıyor, sunuyor.
Sana sunuyor.
Ee, şimdi tamam dedik. Geç, keşke demedik. Geçmişi bırakıyoruz. Şimdi ve buraya geliyoruz. Ana geldik. Tamam. Burada artık hiç değilse bundan sonraki süreçte mutlu olalım. Değil mi?
Evet.
İkinci yarıya çıkacak. Muhtemelen yirmi bir yıllık evli olduğuna göre kırklı yaşlardadır izleyicimiz.
Hı hı.
İlk yarı üç sıfır mağlup. Bitti. Hiç değilse ikinci yarıyı kazansın. İkinci baharını yaşasın. Ama ne diyoruz?
Yastık değişir, kader değişmez diyoruz.
Yastık değişir, kader değişmez diyoruz. Hayda. Kafa değişmediği müddetçe yine onu bekleyen şey aynı. Ben bunu çok gördüm örneğini. Üç defa evlenmiş, boşanmış, dördüncü evliliğini yapmış.
Yine aynı tip.
Bakıyoruz. Ya arkadaş, yani nasıl tutturabiliyorsun?
Evet.
Hani özellikle ben bu tarz kişiyle evleneceğim desem bile tutturamazsın yani.
Hep aynı patoloji.
Değil mi? Üçte ikisini tutturursun da birisi hocam e, narsist zannettiydim ama adam narsist çıkmadı ya falan. Üç, üçü de narsist. Nasıl tutturdun arkadaş? Gibi böyle bir şey. Ya sen tutturmuyorsun zaten. Kader sana bakıyor ve diyor ki sana bu diyor. O zaman şimdi ne yapacak? Değişecek. Bir dakika. Bir değişecek. Bir değişim gerekiyor. Çünkü bu bir son değil esasında. Boşanmak bir son değil. Biraz önce de söyledim. Yani bir narsistten boşanmakla ondan kurtulamıyorsun, ayrılamıyorsun.
Kurtulmuyor.
O hala seni hayatında istiyor. Hala e, seni sömürmek istiyor. Hala sana tutunmak istiyor. Hala seni emmek istiyor. Bırakmıyor seni tabiri caizse. Dolayısıyla o otonom, özerk e, olma sürecini, birey olma sürecini bir şekilde başarmadığı takdirde boşanmakla birlikte yağmurdan kaçacak ama çetin hava koşulları onu bekliyor.
Kaçarken doluya tutunur.
Bekliyor yani. Hocam ya hiç moral vermediniz. Hatta birazcık da böyle felaket tellallığı yaptınız.
Yani gerçekleri konuşalım. Dost acı söyler.
Gerçekçi.
Seni eşinle problem yaşamana sebebiyet veren, senden kaynaklanan sebepler sende var olmaya devam ettiği takdirde o sebepler yeniden devreye girip yeni evleneceğin kişiyle ya da yalnız ne yapacaksın bu sefer?
Aynı şekilde devam edecek.
Hocam evlenmeyi düşünmüyorum. Ne yapacaksın? O hikayeleri de çok dinledik. Hocam babamın yanına geldim. E ne oldu? Babam eşimden daha beter. Narsistin önde gideni. Narsistin babalarından. Bana hiç hayat hakkı tanımadı. Maaşıma el koydu. Çocuklarıma tahakküm etti. Hayatı bana zindan etti. Ya da işte kardeşim bana tahakküm etti. Hocam diyor eşim diyor vefat etti diyor. Adamcağız diyor şey yaptı diyor. Ee, işte bize bir şeyler bıraktı diyor sağ olsun diyor.
Hı hı.
Ondan sonra kardeşim diyor bir çöktü üzerimize diyor. Malımızı mülkümüzü yedi diyor. Bizi diyor şey yapmadı diyor. E, kıpırdatmadı diyor. Yani ben e, bekar mıyım, evli miyim? Bir de babam da arkasına aldı. Şey, annemi de arkasına aldı diyor. Benim kocam birken diyor iki oldu diyor.
Hmm.
Falan falan yani. Ne oldu? Yastık değişti, kader değişmedi. Ne zaman ki kafa değişecek, anlayış değişecek, o zaman hayatta bir şeyler değişecek.
<laughs> Aynen.
Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla boşanmak çözüm değil. Değil. Evet.
Soru bu değildi ama.
Neydi soru?
<laughs> Soru çocukların e, onu suçlamaması için nasıl anlatırım demiş ama burada da yine aynı şey var. Yani suçlamayacakları için de sizin değişmeniz gerekiyor.
<laughs> Ya arkadaş niye niye çocukları şey adın hukukunu savunmaya çalışıyor?
Yani bu korku korku bile aslında.
Ebeveyn tavrı bu işte.
Evet, aynen öyle.
Hala gider ayak
Onlar beni suçlar mı acaba şeyinde, kaygısında?
babayı babayı suç beni mi diyor, babayı mı diyor?
Hayır, beni beni.
Ha, beni diyor.
Evet, beni diyor. Beni suçlamayacakları şekilde nasıl?
Suçlayacak, suçlarlar. Kesinlikle suçlayacaklar. Ha, şuraya yazıyorum.
Abi çünkü bu kaygı içerisinde. Kendini gerçekleştirecek.
Kaygı içerisinde değil yavrum. Ebeveyn modunda hala. Hala ebeveyn modunda.
Ebeveyn modunda ama işte bir yandan da o sürekli o kaygıyı yaşıyor işte. Onu, o zorlantıyı aynen gerçekleştiriyor.
İşte ebeveyn modunda olduğu için kaygı. Çünkü diyor çocuğunu terk eden bir anne gibi şimdi bu.
Evet işte onu, ona sahip çıktığı için haliyle çocuk da onu hissediyor.
Hissediyor ve diyecek ki o eksende ne yaparsa yaranamaz.
Aynen o eksende aynen ne yaparsa yaranamaz.
Sen niye babamı bıraktın diyecek.
Evet. Çünkü sen de öyle hissediyorsun.
Niye babamı bıraktın diyecek. Niye bizi babasız bıraktın diyecek. Yavrum işte bak bu adam beni mahvetti, aldattı, dövdü, sövdü, istismar etti, kanımı emdi.
Evet.
Hayır diyecek çocuk.
Çünkü e, onu ebeveyn olan birey olarak görmüyor onu.
Yetişkin olarak görmüyor anneyi.
Onu bir ebeveyn olarak görüyor. Ebeveynler ne yaparlar? İşte biraz önce ebeveyn örneğini anlattım ya, hep karşı tarafı haklı görürler, hep verirler, altlanırlar, kan kusarlar, kızılcık şerbeti içtim derler.
Ebeveynler evet. Alttan alırlar.
Onların hakları yoktur.
Evet.
Onların şikayet etme, yakınma hakkı yoktur. Oyundan çıkma hakkı yoktur. Boşanma hakkı yoktur. Ebeveynin hiçbir hakkı yoktur.
O yüzden diyorum işte kararlarının arkasında duracak.
Hani diyor ya, hakkı erkek ismidir, kadın hakkı olamaz diyor. Ebeveynlerin de hakkı olamaz.